Milyarderlerden başarı tavsiyeleri. Sen düşündüğün şeysin. Ulaşacağına inanmazsan amacına erişemezsin. Bilinçli bir amacın varsa sonuçların alınacağını bil. Hayattaki amacına ulaşmak istiyorsan şüpheye yer yok. Şimdiki zamanda kendine ifadeler kullan. İhtiyacın olan şeyi şimdiki zamanda ifade et. Yapmak gerçekleşmekle birliktedir. 1. Her gün hayattaki amacınla ilgili daha çok şey öğren. 2. Her gün daha amaçlı yaşa. 3. Bugün hayata aşık ol. 4. Bugün kendini sev. 5. Dünyada olumlu değişiklikler yap. 6. Sevdiklerine kendinden daha fazla şey ver. 7. Zamanını nasıl kullanacağına bilinçli olarak karar ver. 8. Mutlu bir şekilde hayatından sorumlu ol. 9. Bugün olmayı seçtiğin kişi ol. 10. Düşüneceğin şeye bilinçli karar ver. 11. Düşündüklerinin gerçekleşmesine doğru yönelmek senin için çok kolay. 12. Bugün zihinsel ve bedensel olarak daha sağlıklı bir vücut yap. 13. Hayatının hayattaki amacını nasıl gerçekleştireceğin gittikçe daha açık bir hal alıyor. Karmaşık konuları ve fikirleri başkaları için kolay anlaşılır hale getirirsen, başarı yoluna adım atmış olursun. Anlatacağın şeyi basitleştir. Çok meraklı ol. Karşındakinin hareketlerini kopyala. Düşüncelerini ve beynini yönlendirmek için pozitif sorular sor.
Başarılı insan çabuk sıkılır ve değişiklik sürecinden hoşlanır. Fırsatlar kapını çaldığında değişmeye hazırsan ve fırsatları doğru değerlendirirsen, merdivenlerden çabucak çıkarsın. Mükemmelliklere ulaşan insanlar başkalarıyla basit ve kibar ve kolay konuşurlar. Başkalarını neyin memnun ettiğiyle içtenlikle ilgilenirler. Fırsatları değerlendirmek konusunda isteklidirler. İnsanlar ya zirvede olmak ya da zirvede olacaklarına dair kendilerine umut verilmesini isterler. Kendi vuruşunu bul. Herkesin içinde doğuştan gelen, ona özel kendi vuruşu vardır. Onu bulana kadar sopayı sallamaya devam et. Satışta zirve yap. 1. Ruh halini her zaman kontrol et. 2. Müşterinin ruh halini kontrol et. 3. Bilgi topla. 4. Ağ oluşturacak satış başarısına ulaş. 5. Müşterin, muhatabın durgun bir halde ise bu durumu değiştirmeden satış yapamazsın. Bazen kalkıp gitmeli veya en azından başka bir yere gitmek uygundur. 6. Avcı ol. Dünyanın en iyi satıcıları öylece oturup müşterinin kendine gelmesini beklemezler. Ürününü ve hizmetini alacak kişileri anlamada usta ol. 7. Müşterilerinin gözünde güvenilirlik oluştur. Başkalarını ikna etmeye çalıştığın şeyle uyumlu olduğun bir noktaya ulaşırsan durdurulamaz hale gelirsin. Uygun veya inanılır olarak algılanmazsan satış yapamazsın. Ürününün muhteşem olduğunu bil. 8. Etkilenme hissi oluştur.
Muhatabının hayatını, ilgi alanlarını öğrenmek konusunda ilgili ol. Heyecanlı ve meraklı ol. 9. Yeniden şekillendir. Problem gibi görünen bir şey, gerçekte gizli bir fırsat olabilir. Eğer başaracağını bilsen ne yapardın? Az konuş, çok çalış. 10. Dünyadaki en iyi ürün bile özel bir durumdaki bir insana yardım edemeyebilir. Eğer bir müşteri bir şeyi yapamıyorsa ondan yapılmasını isteme. Özel bir durumu yoksa da satışın gerçekleşmesine izin verme. Bu bir kazan kaybet durumudur. Kazan kazan olması lazım. Veya anlaşmayı yapma, satışı yapma. Her gün hayattaki amacımla ilgili daha çok şey öğreniyorum. Her gün daha amaçlı yaşıyorum. Bugün hayata aşığım. Bugün kendimi seviyorum. Dünyada olumlu değişiklikler yapıyorum. Sevdiklerime kendimden daha fazla şey veriyorum. Zamanımı nasıl kullanacağıma bilinçli olarak karar veriyorum. Mutlu bir şekilde hayatımdan sorumluyum. Bugün olmayı seçtiğim kişiyim. Düşüneceğim şeye bilinçli karar veriyorum. Düşündüklerimin gerçekleşmesine doğru yönelmek benim için çok kolay. Bugün zihinsel ve bedensel olarak daha sağlıklı bir vücut yapıyorum. Hayatımın, hayattaki amacımı nasıl gerçekleştireceğim gittikçe daha açık bir hal alıyor.